Herkese merhaba. Hayırlı haftalar olsun inşallah. Önce Süper Kupa galibiyeti, ardından Beşiktaş galibiyeti. Ee, tabii yüzlerin ciddi anlamda gülmesine neden oluyor. Ee, sanırım herkes benim gibi başlamıştır güne. Ee, ben açıkçası sabah uyanır uyanmaz maç özetini açtım. Onu izledim. Çocuk yanımda uyuyordu. Sessiz izledim ama yine de izledim yani. Ee, o şekilde başladım yayına, e, güne. Muhtemelen şu anda bütün herkes de aynı şekilde başlamıştır e, güne. Ee, çok uzatmayacağım. Bu klasik e, hafta başı programımız. Çünkü hafta başında Trabzonspor'u nasıl bir hafta bekliyor diye e, bu dördüncü programımız yanılmıyorsam. E, yine o programın aynısından yapmaya yapalım dedik. Bugün biraz geç kaldım çünkü çok yoğun bir telefon trafiği var. Yani şu anda çok yine telefon gelirse belki aniden de e, kapatmak zorunda kalabilirim. O yüzden çok uzatmadan hemen toparlamaya çalışacağım. Şimdi Beşiktaş galibiyeti sonrası takım dün akşam çift sıfır otuzda Trabzon'a geldi. Hemen e, oyuncular Mehmet Ali Yılmaz tesislerine geçip e, istirahatlerini e, yaptılar. E, çünkü e, çok fazla oyunculara izin verme şansı olmuyor e, Trabzonspor'un. E, yoğun maç trafiği ve e, sakatlanma riski nedeniyle hafif de olsa yükleme antrenmanları e, oluyor. E, Teknik direktör Abdullah Avcı Süper Kupa maçının ardından bir antrenman koymuştu ama Süper Kupa kazanılınca onu iptal etti. Yine Beşiktaş maçı sonrası da bir antrenman vardı. Beşiktaş maçı kazanılınca da o antrenman kısmen iptal edildi. Hafif tempolu bir çalışma yapılacak. Dolayısıyla oyunculara bir anlamda da bir gözdağı veriyor. Bak kazanırsanız ödül sizin, kaybederseniz de sabah köründe antrenmana gelin diye. Şimdi Perşembe günü Denizlispor maçı var. Çok ara yapmadan hemen Denizlispor maçı hazırlıklarına başlayacak. Öncelikle şunu söyleyelim. Ee, Abdülkadir Parmağan e, bugün M R'ı çekilecek. Geçtiğimiz hafta çekilmişti. Çok ciddi bir sakatlık bulgusuna rastlanmadığı için e, takımla birlikte antrenmana çıkması, e, antrenmana çıkıp maça çıkmasına onay verilmişti. Ama çok talihsiz bir sakatlık yaşadı tabii. Maçın otuzuncu saniyesinde yaşadığı bu sakatlık gerçekten üzüntü vericiydi. Şimdi onun e, bugün o bölgede eğer şişlik oluşmamışsa, dün akşam yoktu ama tekrar bakacaklar. Şişlik oluşmamışsa e, M R'ı çekilecek ve sakatlığıyla ilgili net karar verilecek. Ama bu sefer e, Denizlispor maçında riske edilmez, onu söyleyelim. E, diğer noktalarda e, çok ciddi bir sakatlığı olan oyuncu yok. Ekuban'ın aldığı bazı e, darbeler var. E, e, bu arada <laughs> bazı transfer bilgileri akıyor yandan da, o yüzden oraya gözüm kayıyor lütfen. Yanda telefonum açık, o yüzden kusura bakmayın. Çabuk çabuk toparlamaya çalışacağım affınıza sığınarak. Ee, Dediğim gibi Vitor Hugo'nun bir kaşında açılma var. Vitor Hugo e, muhtemelen bugün e, o bölgede küçük de olsa bir operasyon geçirecek ama oynamasına engel bir durum yok. E, Murat kardeşim, istediğin her zaman tanışabiliriz. Ben Trabzon'da yaşıyorum. Hiç sorun yok. İstediğin her zaman tanışabiliriz. O zaman çok uzatmadan toparlıyorum. Sizin tabii akan <laughs> chatte e, galibiyetin coşkuları kadar e, transfer beklentiniz e, daha had safhada. E, Sevda Mehmet Özcan transferini askıya aldı Trabzonspor Kulübü. E, şu an için gündemde yok. Bence de Flavio maçın gizli kahramanıydı. doksan dakika boyunca basmadık yer bırakmadı. Bu arada e, Beşiktaş maçının ardından diye bir hikaye de paylaştım YouTube'da. İsterseniz onu da bir takip edebilirsiniz. Andres Trondsen'le ilgili biraz önce sorumu sordum kulüp yetkililerine. Bugün son gün lisansı çıkartılacak mı diye henüz bilgi alamadım. Aldığım anda burada sizinle paylaşacağım. Ee, onun dışında Danny Rose henüz bir geri dönüş yapmadı hala. Yani zaten siz dört gündür bitti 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 bir sürü haber okudunuz ama maalesef hala bir dönüş yapmadı. Bugün yapar mı bilmiyorum. Efecan Karaca en sıcak gelişme onunla yaşanıyor arkadaşlar. E, oyuncuyla özellikle dün maçın ardından e, Alanyaspor'un oynadığı maçın ardından oyuncu Alanya'dan ayrılıp Trabzonspor'un teklifini kabul etmek istediğini Alanyaspor Kulübü yetkililerine söyledi. E, zaten teknik direktör Abdullah Avcı Efecan'ı çok fazlasıyla takımında görmek istiyor. Efecan e, dün gece saat ikiye kadar görüşmeler sürüyordu. E, çok olumlu da gidiyordu. Hiçbir sorun yok. Bugün e, sabah saat dokuzda yeniden başladı ve şu an tam bitti bitiyor aşamasında. Tabii çok kısıtlı bir zaman kaldığı için e, her iki tarafta birbirini sıkıştırabildiği kadar sıkıştırıyor. Yani Trabzonspor, e, Alanyaspor, Alanyaspor, Trabzonspor'u e, ama bu transferle ilgili çok ciddi bir sorun bulunmuyor. E, İnşallah kısa zaman içerisinde bu transfer açıklanacak. İnşallah diyorum çünkü e, teknik ekibin çok fazlasıyla istediği bir transfer. Efecan sağ kanat oynuyor. Sağ bekte de oynama özelliği var. Sağ bekte de onu değerlendirebilirsiniz alternatif oyuncu olarak. E, o bölgeyi de yedekleme şansı var. E, dediğim gibi şu an itibariyle transfer henüz yüzde yüz bitti değil ama biraz önce siz yayına girmeden önce yaptığım telefon görüşmelerinde de e, söyledim. Konuştum daha doğrusu. Bitme aşamasında çok son anlara geldik ifadelerini hem Alanya cephesinden hem e, Trabzonspor cephesinden doğrulattım. Oyuncu bordo mavili formayı giymeyi çok fazlasıyla istiyor. Enzo Crivelli'ye gelecek olursak Enzo Crivelli Başakşehir Kulübü'nün talepleri çok fazla, oyuncunun maaş talebi çok fazla, temas var ama biraz zor gözüküyor. Ee, Koita konusuna gelecek olursak Koita için Kasımpaşa Kulübü Trabzonspor'dan inanılmaz rakamlar talep ediyor. Ee, yani diğer takımlara yaklaşımıyla Trabzonspor'a yaklaşımı arasında biraz farklılıklar var açıkçası, onu söyleyeyim. Ee, onun dışında Halil Akbunar'la ilgili resmi bir giriş yapmadı. Douvikas'la ilgili bir gelişme yok. Ee, sağ bek transferi olacakmış gibi gözükmüyor şu anda. Kitsu ve Davide Santon'la görüştü Trabzonspor Kulübü ama anlaşma e, sağlanamadı.
Bu arada kabul etmeyenler olabilir. Hala bununla ilgili e, söylentiler var. E, ama şunu söyleyeyim. E, Djaniny ile ilgili olarak gelen teklif de rakam arttı. Önemli oranda arttı. Yani yedi milyon euroydu ya, o rakam arttı ama Trabzonspor yine e, bu teklifi kabul etmedi şu an itibariyle. Onu söyleyelim. Belki e, önümüzdeki günlerde farklı gelişmeler olabilir. Bu arada bir saniye. Hani Efecan'la ilgili çok fazla bilgi geliyor yani. Dediğim gibi şu an bitti bitiyor gibi. Muhtemelen önümüzdeki saat dilimleri içerisinde çok net bir şekilde sonuçlanacaktır. Forvet transferi bekliyorsunuz. Herkes bekliyor ama Abdullah Hoca Djaniny'nin ayrılmasını istemiyor. Forvet transferi için bu arada görüşmeler yapılıyor tabii ki. Ee, uğraşıyor Trabzonspor. Ama e, siz de takdir edersiniz çok az bir zaman kaldı. Ne kadar olabilir bilmiyorum. E, takımdan belki genç oyunculardan bir tanesi bu süre zarfında e, ayrılabilir. Başka farklı bir şey yok gibi. Aynı transferle ilgili aynı isimleri. Afobe gitmedi. Afobe'yi son ana kadar Trabzonspor acaba gönderebilir miyiz? Eski kulübü geri alır mı diye bir çaba sarf etti ama Afobe gitmeyi kabul etmedi. Kitsui ve Davide Santon'u söyledim arkadaşlar. Ee, Kitsui Ankaragücü bırakmıyor. Davide Santon da olmuyor. Hosseini, Ekuban ve Nwakaeme ile dış transfer çalışmaları sona erdikten sonra e, yeniden bir görüşme yapılacak. Sözleşmelerini uzatma e, noktasında. Efecan'ı söyledim. Yani Efecan şu anda bitti bitiyor aşamasında. Aynı şeyleri dinlemeyelim. Ee, Plaza'nın tabii sözleşmesi feshedildi zaten. Kamuyu aydınlatma platformuna da duyuruldu. Abdullah Hoca Djaniny için şu ifadeyi kullanıyor. Bir ay daha sabredin. Bir ay sonra çok daha farklı bir e, Afobe gör, e, Djaniny göreceksiniz. O gün temas yok dedi. Kim için temas yok dedi. Ya, <laughs> aynı soru çok fazla, aynı yorumu çok fazla yazıyor birisi. Kim için dedi bilmiyorum. Ee, Abdullah Hoca Djaniny'ye çok fazlasıyla güveniyor ve onun performansının çok daha artacağına inanıyor. Koita için temas devam ediyor. Rose, e, Rose hala, Danny Rose hala bir geri dönüş yapmadı. Alex Teixeira inanılmaz yüksek bir imza parası talep ediyor. Yani duyduğunuzda şaşıracağınız bir e, rakam talep ediyor arkadaşlar. Flavio'nun ciddi bir sakatlığı var mı? Sakatlıklarla ilgili henüz sağlık kurulu bize bilgi vermedi. O konuyu sakat... Flavio darbe mi aldı bu arada ya? Ben mi kaçırdım? João Pereira neden gitti? Teknik direktör Abdullah Avcı'nın talebi bu yöndeydi ve o yüzden gitti. Enzo Crivelli'yi söyledim. Ee, sağ bek transferini söyledim.
Teixeira'nın tek sorunu o mu? Te- yani bahsettiğim imza parası evet ciddi bir sorun ve maaş talebi de oldukça yüksek. Ee, transfer sezonu normalde beşte bitiyor ama bu kulüplerin ortak kararıyla bu on ikiye kadar çekiliyor. Her transfer dönemi böyledir. on ikide bu yok o tamam o Flavio o darbeyi diyorsanız onunla ilgili e, o bölgede ödem oluştu ama çok ciddi bir sakatlığı yok. Sadece bir dinlendirilecek. Tamam ben daha fazla bir şey korktum kaçırdım diye. Aldığı darbe için diyorsunuz. Oraya şimdi çok sert bir baskı yaptığı için Dorukhan, yani kramponun altında biliyorsunuz çivili. O bölgede ciddi bir ödem oluştu. O ödem için e, şu an tedavisi yapılıyor. Zaten havalimanından çıkışta da ayağının o bölgesi komple buzla sarılıydı. E, Allah şükür bir kas kopması gibi bir şey şu an için söz konusu değil. Onu söyleyeyim. E, o zaman toparlayayım müsaadenizle. E, çünkü telefonum hiç susmuyor. Tabii malum transferin son günü. Her pazartesi yapacağıma söz verdiğim için yine yapayım dedim. Amcam günaydın bu arada. Ee, kendinize iyi bakın. İnşallah bugün daha güzel haberler vermek nasip olur. Onu söyleyelim. Ee, bakalım transferli son dakikalara girdik. Abdullah Avcı'nın istediği iki oyuncu var. O iki oyuncudan biri zaten Efecan. Ee, diğeri de zaten az çok isimleri söyledim. Bakalım hayırlısı olsun. Bekleyip göreceğiz. Ee, takipteyiz. İnşallah sıcak gelişmeler olursa e, aktarmaya da devam ederiz diyeyim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.